Öğrenci dostu Lolonolo'ya hoş geldiniz. Bebeklik döneminde gelişim ve eğitim 2024-2025 final soruları. 1. Bilginin yapılandırılması. 2. Sosyal duygusal ilişki kurma. 3. Etkinlikler oluşturma. 4. Oyun gelişimi. Bebekler ve küçük çocuklar için oyun temelli hazırlanan bir program yukarıda belirtilen alanlardan hangileri üzerine kurulmalıdır? A. 1 ve 3. B. 1, 2 ve 3. C. 1, 2 ve 4. D. 2 ve 3. E. 1 ve 2. Cevap C. 1, 2 ve 4. Açıklama: oyun temelli programlar, çocukların doğal yollarla öğrenmelerini destekler. Bu tür programlar, çocukların bilgiyi yapılandırmalarına, akranları ve yetişkinlerle sosyal duygusal ilişkiler kurmalarına ve oyun becerilerini geliştirmelerine odaklanmalıdır. Etkinlikler oluşturma ise programın bir parçasıdır, ancak doğrudan oyunun dayandığı temel alanlardan biri değildir. 2. Yeni doğan bebeğe ilişkin aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Yeni doğanlar yüksek frekanslı sesleri duyar ve tepki verir. B. Bebeklerin kalıcı göz renkleri 3-6 aylar arasında ortaya çıkar. C. Yeni doğan bebeklerin ilk dışkısına mekonyum denir. D. Yeni doğanlar uzak ve yakındaki nesneleri net olarak görebilirler. E. Bebeklerin el ve ayaklarının mavi görünmesine akrosiyanoz denir. Cevap D. Yeni doğanlar uzak ve yakındaki nesneleri net olarak görebilirler. Açıklama: yeni doğan bebeklerin görme yetenekleri henüz tam gelişmemiştir. Genellikle 20-30 santim mesafeyi net olarak görebilirler ve görüş açıları sınırlıdır. Uzak ve yakındaki nesneleri net olarak görebilmeleri, gelişimlerinin ilerleyen aylarında gerçekleşen bir özelliktir. Bu nedenle D seçeneği yanlıştır. 3-0-3 yaş grubu çocuklar için planlanan bir sınıfta blok merkezi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Blok merkezinde çok fazla materyal bulundurmaktan kaçınmak gerekmektedir. B. Bebekler ve küçük yaşlardaki çocuklar, oynamak yerine daha çok blokları bir yerden bir yere taşımaktadır. C. Ahşap bloklar bu yaş grubu için çok doğru bir seçimdir. D. Blok merkezinde çocuklar kullansın diye sepetler, çantalar, kovalar bulundurulmalıdır. E. Merkezin zeminine halı türü yumuşak malzemeler serilmelidir. Cevap C. Ahşap bloklar bu yaş grubu için çok doğru bir seçimdir. Açıklama: 0-3 yaş grubu çocuklar için bloklar, genellikle köpük veya kauçuk gibi hafif ve kolay kavranabilir malzemelerden yapılmalıdır. Ahşap bloklar bu yaş grubu için ağır ve manipülasyonu zor olabilir. Bu nedenle en doğru seçim değildir. Bu yaş grubundaki çocukların blokları rahatlıkla taşıyabilmesi hedeflenir.
4. Embriyo döneminde ilk gelişen organ ve sistemler aşağıda hangi şıkta doğru verilmiştir? A. Kalp ve sinir sistemi. B. Beyin ve sinir sistemi. C. Beyin ve boşaltım sistemi. D. Beyin ve sindirim sistemi. E. Beyin ve dolaşım sistemi. Cevap B. Beyin ve sinir sistemi. Açıklama: embriyonik gelişim sırasında sinir sistemi embriyo döneminde ilk gelişmeye başlayan sistemdir. Bunu diğer organ ve sistemlerin gelişimi takip eder. Kalp de erken gelişen bir organ olmasına rağmen sistem olarak sinir sistemi ilk sırada yer alır. 5. Bebeklerin iki sözcüğü kullanmadan önce tek bir sözcüğe vurgu yaparak ve işaret ederek iki sözcük kullanıyor gibi anlam yarattıkları döneme verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? A. Mırıldama. B. Cıvıldama. C. Genişleme. D. Tek sözcük. E. Jargon. Cevap D. Tek sözcük. Açıklama: bebeklerin dil gelişiminde tek bir kelimeyi kullanarak bir bütün cümleyi ifade etmeye çalıştıkları bu döneme tek sözcük dönemi adı verilir. Örneğin, su diyerek su istiyorum veya su döküldü gibi farklı anlamları ifade edebilirler. 6. Aşağıdakilerden hangisi hayatın ikinci ve üçüncü yıllarında ortaya çıkan ve ikincil duygular olarak adlandırılan duygulardan biri değildir? A. Gurur. B. Suçluluk. C. Utanç. D. Tiksinme. E. Kıskançlık. Cevap D. Tiksinme. Açıklama: tiksinme, temel bir duygudur ve yaşamın çok erken dönemlerinde gözlemlenebilir. Gurur, suçluluk, utanç ve kıskançlık gibi duygular ise ikincil veya karmaşık sosyal duygular olarak adlandırılır ve çocuğun benlik algısı ile sosyal farkındalığı geliştikçe genellikle hayatın ikinci ve üçüncü yıllarında ortaya çıkarlar. 7-3 yaşına gelen bir çocuğun kalem ile bazı gösterilen şekilleri çizebilmesi aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanabilir? A. Hazır bulunuşluk. B. Gelişme. C. Öğrenme. D. Büyüme. E. Olgunlaşma. Cevap C. Öğrenme. Açıklama: bir çocuğun kalem tutma ve belirli şekilleri çizebilme yeteneği, hem motor becerilerinin olgunlaşması hem de bu becerileri deneyimleyerek ve pratik yaparak edinmesi, yani öğrenmesiyle açıklanır. Sadece olgunlaşma yetmez, çizim yapmayı öğrenmesi gerekir. 8. Erikson'un 8 psikososyal gelişim aşamasından 0-3 yaş arasındaki çocukları kapsayan evreler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? A. Başarıya karşı aşağılık duygusu. Girişimciliğe karşı suçluluk. B. Temel güvene karşı güvensizlik. Başarıya karşı aşağılık duygusu.
C. Girişimciliğe karşı suçluluk. Özerkliğe karşı kuşku ve utanç. D. Girişimciliğe karşı suçluluk. Temel güvene karşı güvensizlik. E. Temel güvene karşı güvensizlik. Özerkliğe karşı kuşku ve utanç. Cevap E. Temel güvene karşı güvensizlik. Özerkliğe karşı kuşku ve utanç. Açıklama: Erik Erikson'un psikososyal gelişim kuramına göre 0-1 yaş arası temel güvene karşı güvensizlik evresidir. 1-3 yaş arası ise özerkliğe karşı utanç ve kuşku evresidir. Bu iki evre, 0-3 yaş arasındaki çocukları kapsayan doğru sıralamadır. 9. Bebeklerde bir yere iki gözle odaklanma yeteneği ne zaman gelişir? A. Doğumdan sonraki 8 haftada. B. Doğumdan sonraki 10 ayda. C. Doğumdan sonraki 4 ayda. D. Doğumdan sonraki 14 ayda. E. Doğumdan sonraki 2 haftada. Cevap C. Doğumdan sonraki 4 ayda. Açıklama: Bebeklerin iki gözle nesnelere odaklanma ve derinlik algısının gelişimi genellikle doğumdan sonraki 4. ayda belirginleşmeye başlar. Bu, nesneleri daha net ve 3 boyutlu görmelerini sağlar. 10. Ortalama bir yeni doğan ağırlığı ne zaman doğum ağırlığının 2 katına çıkar? A. 2 aylıkken. B. 6 aylıkken. C. 12 aylıkken. D. 18 aylıkken. E. 4 aylıkken. Cevap B. 6 aylıkken. Açıklama: Ortalama bir yeni doğan bebek, doğum ağırlığının 2 katına genellikle 6 aylıkken, 3 katına ise 1 yaşına geldiğinde çıkar. 11. Bir bebek ve annesi Ainsworth'un yabancı durum deneyiyle test edilmektedir. Bebek etrafı keşfederken anne odadan ayrılır, ancak bebek bunu umursamaz görünür. Anne ortama döndüğünde ise görmezden gelir. Dönüşüne hiç tepki göstermez ve onunla iletişime geçmez. Ainsworth'un yabancı durum deneyine göre anne ve bebek arasında nasıl bir bağlanma olduğundan söz edilebilir? A. Güvensiz dağınık bağlanma. B. Güvenli dağınık bağlanma. C. Güvenli bağlanma. D. Güvensiz kaçınan bağlanma. E. Güvensiz dirençli bağlanma. Cevap D. Güvensiz kaçınan bağlanma. Açıklama: Bebeklerin anneden ayrılmaya umursamaz görünmesi ve anne döndüğünde onu görmezden gelerek iletişime geçmemesi, Mary Ainsworth'un yabancı durum deneyinde gözlemlenen güvensiz kaçınan bağlanma tipinin tipik özellikleridir. Bu bebekler, duygusal ihtiyaçlarını ifade etmekten kaçınma eğilimindedir.
12. Ani bebek ölümü ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Ani bebek ölümleri genellikle gece yarısı ile sabah 6'ya kadar olan zaman diliminde gözlenmiştir. B. Ani bebek ölümünü azaltmak için bebeklerin emzikle yatırılması önerilebilir. C. Ani bebek ölümleri genellikle ilk 4 aylık bebeklerde gözlenmiştir. D. Ani bebek ölümünü engellemek için bebekler yan yatırılmalıdır. E. Ani bebek ölümünü engellemek için bebekleri yüzüstü yatırmak gerekmektedir. Cevap E. Ani bebek ölümünü engellemek için bebekleri yüzüstü yatırmak gerekmektedir. Açıklama: Ani bebek ölümü sendromunu engellemek için bebeklerin sırt üstü yatırılması şiddetle tavsiye edilir. Yüzüstü yatırmak ise SIDS riskini artıran önemli bir faktördür. Bu nedenle E seçeneği yanlıştır. 13. Aşağıdakilerden hangisi 0-36 aylık çocuklar için ev merkezli eğitim programlarına örnek değildir? A. Gazi Üniversitesi Aile Çocuk Eğitim Programı. B. Eşit Başlangıç Programı. C. Aile Destek ve Eğitim Programları. D. Erken Güçlü Başlangıçlar. E. Benim Evim Programı. Cevap E. Benim Evim Programı. Açıklama: Gazi Üniversitesi Aile Çocuk Eğitim Programı. Eşit Başlangıç Programı, Aile Destek ve Eğitim Programları ile Erken Güçlü Başlangıçlar gibi programlar, Türkiye'de ve dünyada uygulanan ev merkezli eğitim programlarına örnek teşkil ederken, Benim Evim Programı bu bağlamda bilinen bir program ismi değildir. 14-0-3 yaş grubu çocuklar için planlanan bir sınıfta kitap merkezi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Kitapların sayfaları ince kağıttan olmalıdır. B. Kelime sayısı az, bol resimli kitaplar tercih edilmelidir. C. Bebeklerin algı gelişimleri için dokunsal kitaplar da tercih edilebilir. D. Merkezin yanında masa ve sandalyeler olabilir. E. Merkezin yanına minderler ve yastıklar konulmalıdır. Cevap A. Kitapların sayfaları ince kağıttan olmalıdır. Açıklama: 0-3 yaş grubu çocuklar için kitap merkezinde kullanılacak kitapların sayfaları kalın karton veya kumaş gibi dayanıklı ve kolay yırtılmayan malzemelerden olmalıdır. İnce kağıt sayfalar küçük çocuklar için kolayca zarar görebilir veya yutma riski taşıyabilir. Bu nedenle A seçeneği yanlıştır. 15. Piaget'e göre koltuğun altına düşen topunu dolaşarak koltuğun arkasında arayan bir bebek, duyumotor döneminin hangi aşamasındadır? A. İkincil döngüsel tepkilerin eşgüdümlenmesi. B. Şemaların içselleştirilmesi. C. İkinci döngüsel tepkiler. D. Üçüncü döngüsel tepkiler. E. Birincil döngüsel tepkiler ve ilk alışkanlıklar. Cevap B. Şemaların içselleştirilmesi.
Açıklama, Piaget'in duyumotor döneminde, nesne sürekliliğinin tam olarak geliştiği ve bebeğin göremediği bir nesneyi zihninde canlandırarak onu arayabildiği aşama, şemaların içselleştirilmesi veya zihinsel kombinasyonlar aşamasıdır. Bu, nesnelerin varlığını gözünün önünden kalktıklarında bile anladığını gösterir. 16.1 Beyin. 2. Omurilik. 3. Sinirler. 4. Beyincik. Merkezi sinir sistemini oluşturan yapılar hangi seçenekte doğru verilmiştir? A. 1, 2 ve 3. B. 1, 2 ve 4. C. 1, 3 ve 4. D. 2, 3 ve 4. E. 3 ve 4. Cevap A. 1, 2 ve 3. Açıklama: Merkezi sinir sistemi, beyin, omurilik ve bu ikisiyle ilişkili sinirlerden oluşur. Beyincik, beynin bir parçasıdır. Ancak soruda omurilik de ayrı bir seçenek olarak verildiği için ana yapıları beyin, omurilik ve sinirler olarak kabul edebiliriz. 17. Anneden gen yoluyla geçen ve genellikle erkek çocuklarda görülen hastalık aşağıdakilerden hangisidir? A. Kırılgan X sendromu. B. Hemofili. C. Fenilketonüri. D. Klinefelter sendromu. E. Orak hücre anemisi. Cevap B. Hemofili. Açıklama: Hemofili, genellikle annelerden gen yoluyla taşınan ve ağırlıklı olarak erkek çocuklarda görülen bir kan pıhtılaşma bozukluğudur. 18. 0-24 aylık çocuklarda aşağıdaki oyun çeşitlerinden hangisi gözlenir? A. Kurallı oyun. B. Sembolik oyun. C. Dramatik oyun. D. Taklit oyunu. E. Alıştırma oyunları. Cevap E. Alıştırma oyunları. Açıklama: 0-24 aylık dönemdeki çocuklar, nesneleri tekrar tekrar manipüle ederek veya bedensel hareketleri tekrarlayarak çevrelerini keşfettikleri alıştırma oyunları oynamayı tercih ederler. Kurallı oyun, sembolik oyun ve dramatik oyun daha ileri yaşlarda ortaya çıkar. 19. Bebek sınıflarının tasarımına ilişkin aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Çocukların uzaklaşmasını önlemek için çitle çevrili oyun parkları kullanılmalıdır. B. Bütün mobilyalar çocukların yaş ve gelişim düzeyine uygun olmalıdır. C. Öğrenme merkezleri duvar kenarına yerleştirilerek orta alan boş bırakılmalıdır. D. Aktif oyun alanı motor gelişimin yanı sıra duygusal gelişim için de önemlidir. E. Sınıf tasarımında çocukların güvenliği öncelikli bir konudur. Cevap A. Çocukların uzaklaşmasını önlemek için çitle çevrili oyun parkları kullanılmalıdır.
Açıklama, bebek sınıflarının tasarımında çocukların özgürce keşfetmelerine ve hareket etmelerine olanak tanıyan güvenli ve açık alanlar teşvik edilmelidir. Çitlerle çevrili, kısıtlayıcı oyun parkları kullanmak, çocukların bağımsız hareketini ve keşfetme arzusunu kısıtlayabilir. 20. İnsan beyninin serebral korteksinde ifade edici dili kontrol eden kısma verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? A. Broca. B. Alıcı afazi. C. Wernicke. D. Sözel korteks. E. Konuşma afazisi. Cevap A. Broca. Açıklama, İnsan beyninin serebral korteksinde, özellikle sol yarımkürede yer alan ve ifade edici dilin üretiminden sorumlu olan bölgeye Broca alanı adı verilir. Wernicke alanı ise dilin anlaşılmasından sorumludur. Lolonolo ücretsiz bir öğrenme yönetim sistemidir. Tüm çıkmış sınav soruları için lolonolo.com'u ziyaret edin. Testi yapmak için videonun altındaki linki tıklayın.